İkinci Sınıf Hayat Bilgisi Ders Kitabı Cevapları. Sayfa yüz otuz üç Ata Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. İkinci Sınıf Hayat Bilgisi Ders Kitabı Cevapları. Ata Yayıncılık sayfa yüz otuz üç Bakü Karate Şampiyonası'nda ülkemizin temsil edilmesi. Yukarıdaki fotoğrafları inceleyelim. Fotoğraflarda görülen temsilcilerimiz uluslararası organizasyonlara katıldılar. Çeşitli başarılar elde ettiler. Elde ettikleri başarılar sonucunda bayrağımız göndere çekildi ve İstiklal Marşımız okundu. Yukarıdaki fotoğrafta görülen temsilcilerimizin formalarında neden Türk bayrağı vardır? Açıklayınız. Cevap: temsilcilerimiz Türk oldukları ve ülkemizi temsil ettikleri için formalarında Türk bayrağı vardır. İkinci Sınıf Ata Yayınları Hayat Bilgisi Ders Kitabı sayfa yüz otuz üç ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.